Alman Millî Takımı'nın direkt oyuncusu. Bayern Münih'in on numarası. İki, iki tane takımda oynamış son bilmem ne kaç senede. Biri Premier Biri Premier Lig devi Manchester City, biri Almanya'nın en büyük takımı Bayern Münih.
Görüntülerini bol bol verin D S F olarak.
Getirdiğin adam şey değil. Ben bunu hep Fred için söylüyordum. İşte Skriniar için söylüyorduk. Soru işareti yok ki. Ne alacağını biliyorsun işte. Ürün belli, alacağın performans belli. Allah göstermesin sakatlık yaşar mesela. Onlar ayrı şeyler. Fenerbahçe alsın çok istedim. Çok isterdim. Fenerbahçe'nin ihtiyacı vardı böyle bir flash transfer. Hem taraftarının tekrar umuda sarılması için. Ya evet bak bizim yönetim de akıllandı hakikaten artık soru işareti oyuncular. Çünkü Fenerbahçe başkanının birkaç hafta önce biz Skriniar seviyesi, bu arada Skriniar'ın üst seviyesi oluyor Leroy Sané yani. Bunu da söyleyeyim.
Değil mi?
Tabii. Şimdi Skriniar seviyesi daha yani bu, abi bu yıldız şimdi, o, bir takımın şöyle düşün abi. on numara ya da hücum oyuncusuyla stoper aynı değildir zaten. Çok şey stoperden bahsetmiyorum. Yani Virgil van Dijk'tan bahsetmiyorum. Hani onu alamayacağın için. Bizim almamız gerekiyordu. Çok net söylüyorum. Fenerbahçe'nin ihtiyacı da var. Hatta zaten ağızlarından düşmüyor ya skorer kanat, skorer kanat, ha, skorer kanat. Abi bir de kötüsü ne biliyor musun?
Şimdi Diego
Bir yanda mutfakta veda edilen yıldızlar, bir tarafta havaalanına inen yıldız. Bak iki kulübün yaşadığı şu an tam olarak bunu yaşıyor iki kulüp.